Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir yelek modeli çalışacağız beraber. Sadece yelek değil, bunu kazaklarımızda, bluzlarımızda, çocuk örgülerimizde de kullanabiliriz. Ajurlu ve hoş duran bir model. Çok da kolay yapımı. Sadece 4 sıradan oluşuyor. Böyle üst üste modeller geldikçe de böyle bir görüntü elde ediyoruz. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı 9 ve 9'un katları artı 2 tane şu geçiş için artı 2 tane de bir başa bir sona olmak üzere kenar ilmekleri için ilmeğe ihtiyacımız var. Örgümüzü başlarken 9 ve 9'un katları artı 2 artı 2 olarak başlamaya dikkat edelim. Ben iki model üzerinden anlatım yapacağım. İlmeklerimi attım. 22 ilmek var burada. Evet, bu iki model üzerinden çalışmaya başlayacağız beraber. Yalnız örgüye geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu ve modelimi de beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi hazırsak başlayalım. Kenar ilmeğimizi ilk sıra olduğu için bir örelim. Sonra iki tane ters. Bir kere doladık. İki ilmeği birlikte sola doğru kesiyoruz. 3 tane düz. 2 ilmek sağa doğru birlikte düz ve bir kere doluyoruz. Şu şekilde doluyoruz çünkü sırada iki tane ters var. Sayalım: 2, 4, 6, 8 ve doladığımızda 9 ilmek bir modeli bitirdik. Şimdi 2 ilmek ters, bir kere doladık. Sıradaki iki ilmeği içten sola doğru birlikte düz. 3 ilmek düz. Sonra 2 ilmek sağa doğru birlikte düz.
Şöyle ikisini birlikte düz örelim. Ardından ilk sıra olduğu için biraz zor oluyor. Hazırlık örgüsü örmedim çünkü. Bir tane doladık. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. İlk sırayı geçtik. Şimdi ikinci sıraya geldik. İkinci sırada kenar ilmeği örmeden alıyoruz. 2 düz, 7 ters. 1 2 3 4 5 6 7 ilmek ters. 2 ilmek düz. 1 2 3 4 5 6 7 ilmek ters, 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. İlk iki sırayı ördük. Üçüncü sıraya geldik. Kenar ilmekten sonra 2 ilmek ters. İp bilgisi vermedim galiba size. Bu kullandığım ip 100 gramında 200 metre olan bir ip. Yani her zaman yaptığımın bir tık kalını. O yüzden 4 numara şişle örüyorum. Bir tane düz. Bir kere doladık. Sıradaki iki ilmeği sola doğru keseceğiz. Sola doğru kesim yaparken benim ilmeklerimin atış bakış yönü sol tarafa doğru böyle olduğu için şöyle bir çizgi oluşturacak olan kesimlerimde birincinin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte düz, bir düz, ikisi birlikte sağa doğru düz, bir kere doladık, bir düz. İlk modeli bitirdik. 2 ilmek ters, bir ilmek düz, bir kere doladık. Birincinin yönünü değiştiriyorum. İkisi birlikte içten düz, bir düz, ikisi birlikte sağa doğru düz, bir doladık, bir düz. İkinci modeli bitirdik. İki tane ters ve kenar ilmeğimiz. Geldik dördüncü sıraya. Herhalde bir model daha beraber yapsak iyi olacak.
Modelimizin dördüncü ve son sırası. Kenardan sonra 2 ilmek düz. 1, 2 ilmek ters. Sıradaki 3 ilmeği şu şekilde içten diyorum ters olarak birlikte örüyoruz. Bir kere doladık. Tekrar birlikte ördük. 2 ilmek ters ve bir modeli bitirdik. 2, 4, 6, 7, 8, 9. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 3 ilmek birlikte ters. Şu kornalar bir bitsin. Düğün mü var bir anlamadım. Evet, 3 ilmeği birlikte ters ördük. Bir doladık, tekrar ters ördük. 2 ilmek ters, 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. 4 sırayı ördük. Tabi böyle bir şey belli olmuyor. Üst üste geldikçe modelimiz kendini gösteriyor. O yüzden bir model daha beraber yapalım. Pekişsin iyicene modelimizin yapımı. Kenar ilmekten sonra 2 ilmek ters. İlk sıradan başlıyoruz. Modelin birinci sırasından tekrar başlıyoruz. Şimdi buradaki iki ilmeği sola doğru birlikte öreceğiz. Birincinin yönünü değiştiriyorum. Şurada bir tane doluyorum. Önce kesmeden önce ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Sonra 3 tane düz. Sıradaki ikisini sağa doğru birlikte kesiyoruz. Sonra bir kez doladık ve ikinci modele geçiyoruz. 2 ilmek ters. Bir kez doladık. Birincinin yönünü değiştirip ikisini birlikte içten düz olarak ördük. 3 ilmek düz. İkisi birlikte sağa doğru düz. Bir kere doladık. İki tane ters ve kenar ilmeğimiz. İlk sırasını geçtik ikinci modelin. Modelimizin ikinci sırası kenardan sonra 2 ilmek düz, 7 ilmek ters.
2 ilmek düz, 7 ilmek ters. 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Geldik 3. sıraya. Kenar ilmekten sonra 2 ilmek ters, 1 ilmek düz, bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirip yanındakiyle birlikte içten birlikte sola doğru kesim yapıyoruz. Bir tane düz, sıradaki ikisi sağa doğru kesim. Bir kere doladık, bir tane düz. Bir modeli bitirdik. 2 ilmek ters, iki model arasındaki geçiş ilmeği, bir ilmek düz, bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirip yanındakiyle birlikte sola doğru kesim yaptık. Bir tane düz, ikisi birlikte sağa kesim, bir kere doladık, bir tane düz, 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Dördüncü ve son sıramız, ikinci modelin son sırası. Kenardan sonra iki tane düz, 2 ilmek ters. Burada ortadaki 3 ilmeği birlikte ters olarak örüyoruz. Bir kere dolayıp tekrar örüyoruz. 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. Tekrar 3 ilmeği birlikte ters olarak örüyoruz. Bir kere doladık, tekrar 3 ilmeği birlikte örüyoruz. 2 ters, 2 düz ve kenar ilmeğimiz. Böylece ikinci modelinde dördüncü sırasını ördük ve kendini daha iyi gösterdi. Yeşil de çok tatlı durdu. Evet, güzel bir model. Umarım siz de beğenerek ve keyifle yaparsınız. Hem de çok kolay bir model. Bugünkü modelimiz de burada bitiyor arkadaşlar. Modelin sonuna, videomuzun sonuna geldik. Modeli ve videoyu beğendinizse eğer beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda başka bir modelle buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, sevgiyle ve örgüyle kalın.